Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Evet, inşallah cenazelere dair hükümler ve bidatler kitabından e, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Namazı Allah alem demişti ki ikiye veya üçe böleceğiz. E, kaldığımız yerden alacağız inşallah. Ölenin üzerine cenaze namazı kılacak kimsenin bulunmadığı bir beldede ölen kimse için Müslümanlardan bir kesim gaibi namazı kılarlar. Gıyabi cenaze namazı yani kılarlar. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Necaşi üzerine namaz kılmış ve kıldırmıştır. Bunu onun ashabından bir topluluk biri diğerine göre fazla lafızla kullanarak rivayet etmiştir. etmiştir. Ben ashabın bu husustaki hadislerini topladım. Sonra bunları daha faydalı olsun diye tek bir anlatım halinde düzenledim. Burada anlatım Ebu Hureyre rivayetine göredir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisi Medine'de bulunuyorken insanlara Necaşi Ashama'nın e, Habeşistan hükümdarının vefat ettiğini öldüğü gün insanlara bildirdi. Buyurdu ki sizin bir kardeşiniz ölmüş bulunuyor. Bir rivayette bugün Allah'ın salih bir kulu öldü. Sizin ülkenizden başka bir yerde. Kalkın onun cenaze namazını kılın. O kimdir diye sordular. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Necaşi diye buyurdu ve şunları söyledi. Kardeşiniz için mağfiret dileyiniz. Ebu Hureyre dedi ki ashabı ile e, namazgaha çıktı. Bir rivayette Baki' denilmektedir. Sonra ona geçti. Ashab arkasında saf tuttular. İki saf oldular. Ebu Hureyre dedi ki biz de arkasında ölü üzerine cenaze namazı için saf tutulur gibi saf tuttuk ve ölüye namaz kılındığı gibi üzerine namaz kıldık.
Cenazenin onun önünde konulmuş olmasından başka bir kanaat düşünülemezdi. Ebu Hureyre dedi ki, bize imam oldu ve üzerine namaz kıldı ve üzerine dört tekbir getirdi. Hadisi Buhari, Müslim rivayet etmiş. Ebu Davud, Nesai, İbn-i Mace, Beyhaki ve diğer sünnen kitapları da böylece rivayet etmişlerdir. <clears throat> Bu hadisi Buhari e, ikinci, üçüncü ve dördüncü fazlalık Buhari, Müslim ve Ahmet'e aittir. Beşinci ve altıncı fazlalık sadece Ahmet'e, dokuzuncu fazlalık Müslim ve Nesai'ye aittir. Onun fazlalığın ilk cümlesi Nesai'ye aittir. On ikinci, on ikinci fazlalık Müslim ve Ahmet'e aittir. Burada e, birkaç yerden alim topladığı için e, e, kimden rivayet edilmişse onları bir arada bulundurarak on iki e, kanaldan gelmiştir bu hadis. Evet. Bu hadislerde açıkça görüldüğü üzere çeşitli açılardan Necaşi ashabının Müslüman olduğuna delil vardır. Bunu şu da desteklemektedir. Onun Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme nübüvvetini tasdik ettiğine dair açık ifadeler gelmiş bulunmaktadır. Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizlere Necaşi'nin ülkesine gitmemiz emretti. Bu husustaki kıssayı anlattı. Onda şu ifadeler de yer almaktadır. Necaşi dedi ki, şehadet ederim ki o Allah'ın Resulüdür ve Meryem oğlu İsa'nın müjdelediği kişidir. Eğer üzerimde şu hükümdarlık görevi olmasaydı onun yanına gider ve ayakkabılarını taşırdım. Bu hadisi Ebu Davud ve Beyhaki sahih bir isnatla rivayet etmişlerdir. Evet. Gıyabi cenaze namazı ile ilgili sözünü ettiğimiz husus hadisinin başka bir mana ifade etme ihtimali olmayan bir husustur. Bundan dolayı ve mezheplerin muhakkik alimlerinden bir kesim bizden önce bu görüşü tercih etmiş bulunmaktadır. Şimdi bu hususta İbn-i Kayyim, Allah'ın rahmeti üzerine olsun, sözlerinden bir hulasayı size sunmak istiyorum. İbn-i Kayyim Zadül Ma'ad iki yüz beş iki yüz altıncı sayfalarda şunları söylemektedir. Gıyabi her ölen kişi üzerine namaz kılmak peygamberin uygulaması ve sünnetinden değildi. Gaib olduğu halde ölen pek çok Müslüman olmakla birlikte onların namazlarını kılmamıştır. Fakat onun Necaşi'nin üzerine cenaze namazı kıldığı sahih olarak ondan rivayet edilmiş bulunmaktadır. Bu hususta üç farklı görüş vardır. Birincisi, bu her gaibi üzerine namaz kılınabileceğine dair ümmet için bir teşri ve bir sünnettir. Şafii ve Ahmet'in görüşü budur.
İkincisi Ebu Hanife, Ebu Malik, bu ona peygambere has bir durumdur. Başkasının bunu yapma imkanı yoktur. Üçüncüsü Şeyhülislam İbn-i Teymiye şöyle demektedir. Doğrusu şudur, gayip bir kimse eğer üzerinde namaz kılınmayan bir beldede ölmüş ise onun gay- gıyabı cenaze namazı kılınır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Necaşi'nin namazını kıldığı gibi, çünkü Necaşi kafirler arasında ölmüştü ve onun cenaze namazı kılınmıştı. Şayet öldüğü yerde cenaze namazı kılınırsa onun üzerine gaib cenaze namazı kılınmaz. Çünkü Müslümanların üzerine namaz kılmaları suretiyle farz, kalk, farz kalkmış olmaktadır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gaibin yani gıyabi cenaze namazını kıldığı da olmuştur. Terk ettiği de olmuştur. Onun yaptığı da terk ettiği de sünnettir. Bunun ele alınacağı yer burası değildir. Doğrusunu en iyi bilen Allah'tır. Evet. <clears throat> Buna göre Müslüman eğer herhangi bir beldede ölür ve onun namazı kılmak suretiyle hakkı yerine getirilmiş ise bir başka beldede bulunan kimseler onun üzerine e, gıyabı, gıyabi namaz kılmazlar. Eğer herhangi bir engel ya da bunu önleyen bir mazeret dolayısıyla namazının kılınmadığı bilinecek olursa sünnet onun namazını kılmaktır. Mesafenin uzaklığı dolayısıyla da bu terk edilmez. Üzerine namaz kılacak olurlarsa kıbleye yönelirler. Eğer ölünün bulunduğu belde kıble cihetinde değil ise o şehre doğru yönelmezler. Bazı ilim adamları gayip, e, gıyabi ölünün üzerine namaz kılmanın mekruh olduğu görüşündedirler. Bunlar böyle bir fiili uygulamanın Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e has olduğunu iddia etmişlerdir. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Necaşi'yi gören kimse hükmündeydiler. Zira bazı haberlerde yeryüzünün yükseklikleri önünde dümdüz edilmiş ve Necaşi'nin yerini görecek hale gelmiştir. Ancak bu fasit bir tevildir. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şeriatı ilgilendiren bir fiil işleyecek olursa biz de ona tabi olmak ve ona uymak düşer. Bir fiilin ona has olduğu ise ancak bir delille bilinebilir. Bunu açıkça ortaya koyan hususlardan birisi de şudur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanlarla birlikte namazgaha çıkmış, onları saf halinde dizmiş ve onunla birlikte namaz kılmışlardır. Böylelikle bu tevilin yanlış olduğunu anlaşılmaktadır. Doğrusunu en iyi bilen Allah'tır. Evet. Demek ki bir Müslüman e, kafir bir beldede e, şayet orada Müslüman yoksa e, ve onun İslam'ı e, zahir olmuşsa, e, bilinmişse onun cenaze namazını e, Müslüman beldedeki imam kıldırır. Evet, o kişinin cenaze namazı kıldırılır. Şayet e, İslam bir beldede ölükse oradaki kılanlar yeterlidir. Bütün insanların kılmasından e, düşer, sakıt olur. Evet.
Şimdi bu gerçeği günümüzde çoğu Müslümanların uyguladıkları her gaibin cenaze namazını kılmaları şeklindeki uygulamalarıyla bir karşılaştıralım. Hele bu gay, gayibi eğer tanınan ve bilinen birisi ise isterse sadece siyasi bakımdan tanınan fakat e, salih olup olmadığı İslam'a hizmet ettiği bilinmeyen bir kimse dahi olsun. İsterse bu kişi Harem-i Mekke'de ölmüş ve onun cenaze namazını hac mevsiminde binlerce kişi hazırda bulunan bir cenaze olarak kılmış olsunlar. Şimdi bizim sözünü ettiğimiz durum böyle bir namaz ile bir karşılaştırılan. O zaman kesinlikle şu bilinecektir ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sünnetini ve selefin radıyallahu anh'ın mezhebine bilinen hiçbir kimse bunun bid'atlerden bir bid'at olduğu hususunda asla şüphe ve tereddüt etmez. Evet. Kafirlerin ve münafıkların cenaze namazlarını kılmak, onlar için mağfiret ve rahmet dilemek haramdır. Çünkü şanı yüce Allah şöyle buyurmaktadır. Onlardan ölen hiçbir kimsenin namazını asla kılma. Kabrinin başında da durma. Çünkü onlar Allah'a ve Resulüne kafir oldular ve fasık olarak öldüler. Tevbe suresi ayet seksen dört. Ayetin nüzul sebebi Abdullah İbni Ömer ile onun babasının rivayet ettiğine göre anlatım Ömer radıyallahu anh'a ait olmak üzere şöyledir. Abdullah bin Ubey İbni Selül ölünce Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun üzerine namaz kılmak üzere çağrıldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayakta durunca ben ona doğru kendimi attım. Tam karşısında durdum. Elbisesinden yakaladım ve şöyle dedim. Ey Allah Resulü, sen Allah'ın düşmanı İbni Ubey İbn Selül'e namazını mı kıldıracaksın? Halbuki o filan günü şunları şunları söylemişti diyorum. Ve onun neler söylediklerini tekrarlıyordum. Allah sana münafıklar üzerine namaz kılmanı yasaklayarak şöyle buyurmadı mı? Onlar için ister mağfiret dile, ister mağfiret dileme. Sen onlar için yetmiş defa mağfiret dileyecek olsan dahi Allah Azze ve Celle asla onlara mağfiret etmeyecektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gülümsedi ve önümden çekil ey Ömer diye buyurdu. Ona ısrarımı artırınca ben seçim yapmakta serbest bırakıldım. Ben de seçim yaptım diye buyurdu. Bana onlar için ister mağfiret dile, ister mağfiret dileme. Onlara yetmiş defa mağfiret dilesen dahi Allah onlara asla mağfiret etmeyecektir diye buyuruldu. Şayet eğer yetmiş defadan fazla mağfiret dilediğim takdirde onlara mağfiret edileceğini bilsem yetmişten fazla dilerdim. Ömer o bir münafıktır dedi. Ömer dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun namazını kıldırdı. Biz de onunla birlikte kıldık. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onun cenazesiyle birlikte yürüdü ve defin işi bitirilinceye kadar kabri başında durdu. Sonra ayrılıp gitti. Aradan fazla zaman geçmeden Tevbe suresindeki şu iki ayet nazil oldu.
Onlardan ölen hiçbir kimsenin namazını asla kılma buyruğundan itibaren ve fasık olarak öldüler buyruğuna kadar indi. Ömer dedi ki bundan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah onun ruhunu kabzedinceye kadar hiçbir münafıkın namazını kılmadı. Kabri başında durmadı. Ömer dedi ki daha sonraları o gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı cüretkarlığıma şaştım. Doğrusunu en iyi bilen Allah azze ve celle. Evet. Bu hadisi de e, Buhari, Tirmizi, Ahmet, İbni Ömer'den, Ömer radıyallahu anh'den rivayet etmiştir. El-Müseyyib İbni, İbni Hazm radıyallahu anh'dan şöyle dediği rivayet edilmiştir. Ebu Talib'in ölümü yaklaştığı sırada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de yanına geldi. Yanında Ebu Cehil ile Abdullah bin e, Ebi Ümeyye İbnül Mughire'nin de olduğunu gördü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Amcacığım, şüphesiz sen insanlar arasında üzerimde hakkı en büyük olanısın. Bana en güzel iyiliklerden bulunan sensin. Hatta senin benim üzerimdeki hakkın babamdan daha fazladır. O halde la ilahe illallah deyiver. Bu sözü söylediğine dair Allah'ın huzurunda lehine şahitlik edeyim. Bu sefer Ebu Cehil ile Abdullah İbni Ebi Ümeyye şöyle dedi. Ey Ebu, Ebu Talip, sen baban Abdülmuttalib'in dininden yüz mü çevireceksin? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu sözü ona sunmaya devam etti ve o ikisi ona aynı sözleri tekrarlayıp duruyorlardı. Nihayet Ebu Talip onlara son söz olarak şunu söyledi. O, yani ben Abdülmuttalib'in dini üzeriyim. La ilahe illallah demeyi kabul etmedi. Ayrıca şunları söyledi. Eğer Kureyş beni onu bu sözü söylemeye iten ölümün acılarını tahammül edemeyişidir diyerek beni ayıplamayacak olsalardı bu sözü söyleyerek senin gönlünü hoş ederdim. Bu sefer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah'a yemin ederim ki bu işi yapmam bana yasaklanmadıkça senin için Allah'tan mağfiret dileyeceğim. Müslümanlar müşrik olarak ölmüş bulunan ölülerine mağfiret dilemeye başladılar. Bu sefer Yüce Allah o çılgın ateştekiler oldukları açıkça ortaya çıktıktan sonra akrabaları dahi olsalar müşriklere peygamberin de Müslü, müminlerin de mağfiret dilemeleri olur şey değildir. Tevbe yüz on üç buyruğunu indirdi. Allah Ebu Talib hakkında da buyruk, buyruklar indirdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Muhakkak ki sen sevdiğini hidayete erdiremezsin. Fakat Allah dilediğini hidayet verir ve o hidayet bulunanları daha iyi bilir. Kasas suresi ayet elli altı. Evet, bu hadisi de Buhari, Müslim, Nesai, Ahmed, İbn Cerir rivayet etmişlerdir. Evet.
Farz namazlarda vacip olduğu gibi cenaze namazında da cemaat vaciptir. Bunun iki delili vardır. Birinci delil Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu şekilde cemaate devam etmesidir. Diğeri ise Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in benim nasıl namaz kıldığımı gördüyseniz siz de öylece namazını namaz kılınız buyurduğudur. Buyruğudur. Bu hadisi Buhari rivayet etmiş. Daha önce sözünü ettiğimiz şekilde ashab-ı kiramın Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kimse onlara imam olmaksızın tek tek namazı kılmış olmaları sözünü ettiğimiz bu hükmü e, etkilemez. Çünkü o özel bir meseledir. Bunun için böyle olduğu bilinmez. Bundan dolayı bizim Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in mübarek hayatı boyunca ısrarla devam ettiği bir hususu terk etmemiz caiz değildir. Özellikle sözünü ettiğimiz mesele delil olabilecek şekilde sahih bir senetle varid olmuş değildir. Her ne kadar biri diğerini pekiştiren değişik yollardan rivayet edilmiş olsa dahi bu böyledir. Eğer bu münferid olay ile sözünü ettiğimiz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in cenaze namazını cemaatle kılması şeklinde naklettiğimiz uygulamasını birlikte telif edip izah etmek mümkün olursa mesele yok. Aksi takdirde onun hidayet olan yol göstericiliği daha önceliklidir. Çünkü bu daha sağlam ve daha çok hidayete ulaştırıcıdır. Eğer cenazenin namazını tek tek kılacak olurlarsa farz düşmekle birlikte cemaati terk ettikleri için günahkar olurlar. Doğrusunu en iyi bilen Allah'tır. Cenaze namazının tek tek kılınmasının caiz olduğu hususunda görüş ayrılığı yoktur. Sünnet ise sahihte bu hususa dair varid olmuş meşhur hadisler ve bununla birlikte Müslümanların icmaı dolayısıyla cemaatle kılınmasıdır. Evet. Cenaze namazı için cemaat olabilecek asgari sayı hakkında varid olan rivayet üç kişidir. Abdullah bin Ebi Talha rivayet ettiği hadiste şöyle demektedir. Ebu Talha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Ömer İbni Ebi Talha vefat ettiğinde cenaze namazını kılmaya çağırdı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanına gitti ve evlerinden onun cenaze namazını kıldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öne geçti. Ebu Talha onun arkasındaydı. Ümmü Süleym de Ebu Talha'nın arkasındaydı. Beraberlerinde başka kimse de yoktu. Hadisi Hakim rivayet etmiş, ondan naklen de Beyhaki nakletmiş ve Hakim şöyle demiştir. Bu hadis Buhari ve Müslim şartına göre sahihtir. Kadınların cenaze namazını kılmalarının mübahlığı hususunda bu garip bir sünnettir. Zehebi de bu hususta ona muvaffakat etmiştir. Derim ki hadis sadece Müslim şartına göre sahihtir. Çünkü senedinde İmara bin e, Huzeyye bulunmaktadır. Buhari ondan ancak talik yoluyla hadis rivayet etmiştir. Hadis ile ilgili olarak El-Heysemi Mecmu'u Zevaid'de şunları söylemektedir. Hadisi Taberani El-Kebir'de rivayet etmiş olup ravileri sahih ravileridir. Bu hadisin Enes'ten gelen bu manada bir başka şahidi de vardır. Bunu İmam Ahmed rivayet etmiştir. Evet. En az üç kişi cemaat olması lazım. Evet.
Cemaat çoğaldıkça ölü için daha faziletli ve daha faydalı olur. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Herhangi bir ölüyü Müslümanlardan sayısı yüze ulaşan bir topluluk namaz kılacak ve hepsi de ona şefaat edilecek olursa, dileyecek olursa mutlak onun hakkında şefaat dilekleri kabul olunur. Bir başka hadiste ona mağfiret olunur demiştir. Bunu Müslim, Nesai, Tirmizi sahih olduğunu belirtmiştir. Evet. Müslüman olmaları ve tevhidlerini şirkin herhangi bir şekilde bulaşmadığı takdirde namaz kılanların sayısının yüzden aşağı olmaları halinde bile ölüye mağfiret edilebilir. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bir Müslüman ölür de onun cenazesi üzerine Allah'a hiçbir şirk, hiçbir şeyi şirk koşmayacak, koşmayan, koşmayan kırk adam namaz kılmak üzere durursa mutlaka Allah onların onun hakkındaki şefaat dileklerini kabul eder. Hadisi Müslim, Ebu Davud, İbn-i Mace, Beyhaki, Ahmed, İbn Abbas'tan gelen bir hadis olarak rivayet etmişlerdir. Nesai, Ahmed ise Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in hanımı Meymune'nin rivayet ettiği bir hadis olarak ve muhtasar bir şekilde rivayet etmişlerdir. Senedi hasendir. Evet. Evet, inşallah bu kadar kaldığımız yerden devam ederiz. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve ahiri da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.